Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni gelen güncellemeyi bakacağız, inceleyeceğiz. Bugün neler, yani ne olduğunu bakacağız, neler varmış. İlk başta girdiğimizde şöyle tatlı bir kampımız var. Burası açılıyor gördüğünüz gibi. Bununla ilerleyebiliyorsunuz. Böyle. Burası böyle arkadaşlar ve sarısı da var. Hemen size dışarısı göstermek çok isterim. İki yine güzel bir güncelleme geldi. İnşallah yine güzel ve şeyler, şeyler gelmiştir. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok tatlı bir yer. Şöyle. Su. Böyle bir mağara gibi bir yer işte arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Böyle tane çok tatlı bir yer bence. Bence eserimizi burada inceleyebiliriz diye düşünüyorum. İlk başta şöyle çok tatlı bir yatak gelmiş. Bu da bence çok güzel ve tatlı duruyor. Ama çok tatlı ve uyku tulumu gelmiş. Ben uyku tulumuna bayıldım şu anda. Çok tatlı ve şurada küçük bir yıldızın olması daha iyi. Ve şöyle bir asmalık hamak gibi, hamak olarak düşünüyorum. Ve öyle bir şey var. O da bence çok iyi ve güzel. Buradan hiçbir şey gelmemiş. Buradan da bu gelmiş arkadaşlar. Bence bu da çok iyi. Buradan da böyle bir raf gelmiş. Isıklı mısıklı. Bu da iyi olacağını düşünüyorum. Perde olarak bu gelmiş. Bunu hem saat olarak kullanıyorsun anladığım kadar. Bence iyi yani. Dolaplara bakalım. Dolaplara hiçbir şey gelmemiş. Halı olarak da bu ve bu ikisi gelmiş. Bence ben bunu çok sevdim ama bunu bilmiyorum. Yani sevdim ama çok değil. Daha çok gözüme tatlı geldi. Hadi bakalım. Bu gelmiş arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Buradan da böyle bir tuvalet gelmiş. Ben bu tuvaleti kullanmam da mesela bunu kullanıyorum ama yani ses olarak evet mantıklı. Bilmiyorum ne kullanırım. Kullanmam. El yıkamamız için de böyle bir şey gelmiş. Bence bu da iyi. Ya da iç, içeride vardı gördüğünüz gibi. Aynı olarak hiçbir şey gelmemiş. Bakım malzemesi olarak da sadece bu gelmiş. İçindekiler bunlar arkadaşlar. Bu sırada sinek falan filan yani. Hemen öbürüne bakalım. Buradan hiçbir şey gelmemiş. Ay yanlış yere. Ay. Buradan da sadece galiba bu gelmiş. Bence gayet iyi. Mutfak olarak da böyle bir buzdolabı gelmiş. Bence bu buzdolabı da çok iyi. Yani tatlı, minnak, sağ. Malzeme olarak bu gelmiş arkadaşlar. Böyle zaten bundan var hatırlarsanız. Eskiden. Böyle çok tatlı bir kupa gelmiş. Bence bu tatlı kupanın rengi ve şekli tatlı düşünüyorum. Tava gelmiş.
Tabak ve çatallarımız var. Böyle. Bun-, buradan bu kadar gelmiş. Hemen böyle lavaboya bakalım. Buradan sadece bir ocak gelmiş. Gördüğünüz gibi minnak tüplü. İçecek olarak da. Sen arkadaşlar hatırlarsanız bu var. Sadece buraya eklenmiş. Bence bu termos ve bu ikisi çok tatlı renklere sahip. Zaten bu da güzel ama bu zaten daha önceden vardı hatırlarsanız. İçecek olarak da bunlar gelmiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bence gelmesi daha iyi. Ben çok beğendim. Şöyle acılı noodle gelmiş. Böyle. Sandviçimiz zaten vardı. Ve kebaplarımız gelmiş. Galiba kebap mı? Galiba evet, kebap olarak seçeceğiz. Bence bunlar da çok iyi. Bunlara bakalım. Buradan da böyle çok tatlı bir şey gelmiş. Bence bu da çok iyi. Bu katlanıyor. Bence bu daha mantıklı. Bunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Oturmalık için sefer koltuğu. Bence o masanın da şeyi. Bence ay, şurası ay, yapamadım ya. Neyse. Bence sunun şurasında olması çok iyi. Yani. Bu da çok tatlı ve minnak, tam kampasında oturmalık için. Buradan bu kadar. Şimdi oturma yerine bakalım. Buradan da bu çok tatlı yeşil şey gelmiş. Bence bu yeşil de çok tatlı ve rengi de güzel. Ben seviyorum renkleri olarak. Dürbün gelmiş. Dürbün vardı. Bence daha çok tatlı olmuş. Yani gelmesi renk olarak daha iyi. Beğendim. Buradan da bu gelmiş odun. Buradan bunlar gelmiş. Ve böyle çok tatlı asmalık gelmiş. Çok tatlı arkadaşlar, deniz kapı. Buradan da taslar var gördüğünüz gibi. Ay yan. Gördü. Aa, bilezikler. Arkadaşlar. Bakın bunlar. Bunlar iç gösteriyor. Ve parıldıyor. Oo, arkadaşlar çok iyi. Biresini bilmiyordum. Bence çok iyi oldu. Ve rengi de çok güzel. Bayıldım. Buradan da gelmiş. Buradan da kaktüs gelmiş arkadaşlar. Baktık zaten. Hayvan içinde böyle çok tatlı bir yatak gelmiş. Bu da çok tatlı ve iyi. Bavul hiçbir şey gelmemiş. Isık olarak da bu çok tatlı olan şey gelmiş. Bir de bu ısınmalık ısık gelmiş. Bu da bence gayet iyi.
Buradan hiçbir şey gelmemişse buraya geçiyoruz. Televizyon olarak bu gelmiş, minnak telli, bence iyi. Yani kampa göre. Fotoğraf çekiyor. Bu arada arkadaşlar çekiyormuş daha doğrusu. Buradan da bunlar gelmiş. Bence çok iyi ve bayıldım yine. Buradan hiçbir şey gelmemiş. Buradansa ay, bu ne ya? Abi bunlar bayağı şey. Evet. Bunu şuraya koyalım. Birazdan deneyeceğiz. Bunu sonra deneriz başka bir yerde. Buradan da çocuklara bir anahtarlık gelmiş arkadaşlar. Bu ip. Bu ne? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Anlamadım. Bilen var mı acaba? Buradan da telsiz gelmiş ve ısık gelmiş arkadaşlar. Böyle. Buradan bu kadar. Şimdi yana bakalım. Buradan hiçbir şey gelmemiş. Ağaçtan da bayağı şey gelmiş. Tırmanma. Bunu tas gelmiş. Çok, bu ağaç bayağı çok güzel. Böyle bir ağaç gelmiş. Ne ağacı olduğunu bilmiyorum bunların. Bu gelmiş arkadaşlar. Bu gelmiş. Maşallah bayağı çok şey gelmiş. Böyle kusalak ağacı gelmiş. Bu gelmiş. Bir de bu gelmiş. Bundan var değil mi? Öyle düşünüyorum. Evet var. Bunları hemen atalım. O bayağı şey geliyor. Bu ne? Bunun olduğunu anlamadım. Bilmiyorum. Bir de böyle tatlı minnak gelmiş. Bir de kurumuş bir ağaç gelmiş. Kesilmiş galiba, bilmiyorum. Buradan hiçbir şey gelmemiş. Buradan da bayağı şey gelmiş. Buradan böyle bir ağaç çiçek gibi bir şey. Bu kaktüs çiçeği gelmiş. Kaktüsün meyvesi. Bir de böyle bu ne bilmiyorum. Bunu görmüştüm o defterde. Ağaç gelmiş. Bu gelmiş. Bir de bu gelmiş arkadaşlar galiba bu, buradan son. Hemen bunları atalım. Çiçek bitkisi olarak bayağı şey gelmiş. Buradan o. Bunlar gelmiş arkadaşlar. Bayağı tatlı. Su için bayağı geldi var. Bu ne? Bakalım hemen. Bence çok iyi.
Sinekleri mi topluyor acaba? Galiba evet. Bu ne? Burada bir şey var. Her neyse sonra bakalım. Su şey gelmiş. Buradan da bu kadar resler gelmiş. Hemen atalım. Bence bunlar çok iyi ve ben bayağı beğendim ve şaşırdım. Buradan da bu gelmiş ocak olarak. Buradan da böyle çok tatlı yani çadır gibi bir şey. Ben bunu buradan var diye hiç çıkartmıyorum. Çamaşırlar için böyle bu gelmiş. Bir de kamp çadırı gelmiş. Bence bu da çok iyi ve tatlı. Hemen koyalım. Buna baktık. Buradan da bunlar gelmiş gördüğünüz gibi. Buradan da bunlar gelmiş. Tam burası da aynı. Ben bu videoyu çok beğendim. Kanalıma abone olmayı, bildirim atmayı unutmayın. Bay bay.